Arkadaşlar, bu da benim akülü arabam. Şöyle. İçine bineyim arkadaşlar. Kilitliymiş. Ay, düşüyorum arkadaşlar. Ayağım orada kaldı. Kapımızı da kapattı. Bakın aynı. Bu arada bu otomatik. Bakın vitesi otomatik. Dur, şu direksiyonu çevireyim. Göstereyim. Otomatik vites. Bakın. Bunu ben kendim yapmıyorum. Kendisi ses veriyor. Bakın şimdi arabada şu AUX var ya. Şu mode basınca böyle şeyler çıkıyor.
Yatırımlık fırsat geldi. 12 ilde birbirinden ticari araç ailesinin tüm modelleri yenilendi.
Bu da basınca. Bakın.
Geniş iç hacim,
Ondan sonra şuna basınca böyle yabancı şarkılar çalıyor arkadaşlar. Vesaire böyle şeyler oluyor. Arabanın kornası şuradan çalıyor. Bu arada kornayı çalınca müzik kapanıyor. Buradan da müzik açabiliyoruz.
Rusya'da yumurta
Arkadaşlar, bu arada arabama bir şey taktım. Bakın. Güzel mi? Böyle bir şey var arkadaşlar arabamda, rüzgar gülü. Bakın. Bakın döndüreyim onu. Ay pardon. Bakın böyle dönüyor rüzgarda. Gördüğünüz gibi. Araba yani böyle. Bir de buradan arabayı göremiyorsunuz arkadaşlar.